Kullanacak.
O bölümde konuşursunuz.
Evet.
Ya, Uğur Bey.
Vallahi ben şimdi Edip Uğur, Balıkesir Belediye Başkanı'nın adı, onun bir sözü var. Daha doğrusu tweet'i var. Ağustos ayı içinde atmış. Diyor ki raconu reis keser diyor. Twitter'a giren buluyor. Reis raconu kesmiş. Aslında Edip Uğur'un ağlamaya filan hiç hakkı yok. Yani madem kabul ettin raconu reisin keseceğini, reis diye de Recep Tayyip Erdoğan'ı kabul ediyorlar. Yani Cumhurbaşkanı ya da AKP Genel Başkanı olduktan öte reis diye kabul ediliyor. Raconu reis keser deyip de reis raconu kesince niye ağlıyorsun? O zaman reis de şimdi değil mi? Şimdi işin komik yanları, bak Allah insanı ne durumlara düşürüyor. 2 ay önce her türlü yetkiyi veriyorsun. 2 ay sonra seni görevden almaya gelince de demokrasiye aykırı filan diyorsun. Neymiş demek ki? Demokrasiye o gün sahip çıkacakmış eğer varsa. Şimdi buradan nereye? Biz burada 16 Nisan öncesi Sayın Hakan da bizi misafir etti. Bu platformlarda birçok kişiye dedik ki bir tek adama ülkenin kaderini, demokrasinin kaderini, idarenin bütün yetkilerini vermeyin. Sonrası başınıza ne geleceğine siz düşünün. Biz böyle söyledik. Değil mi? Yok olur mu ya dediler, her şey işte tek adam gelecek, her şey harika olacak. Hiçbir şeyin harika olmadığı gibi ona bu yetkiyi versin, raconu da o kessin diyenler, o propaganda yapanlar kimler? Melih Gökçek. Ben sizin adınıza üzülüyorum aslında Sayın Ahmet Hakan. Çok güzel polemik yaptığınız, sürekli yazıştığınız, iddiaya girdiğiniz bir çok kıymetli birini kaybettiniz. Artık yok. Yani size yeni birini bulmaları lazım.
Maalesef. Evet.
Gerçekten zor ama kimse tutamaz.
Onun yerini de kimse tutamaz yani.
Sayın Başkan'ın yerini mümkün değil.
Edip Uğur desek mesela olmaz. Evet.
Yani öyle bir imkan da yok. Ama işin doğrusu, üzülerek söylüyorum. Öyle reise racon kestireceğiz. Bütün yetkileri bir kişiye vereceğiz. İşte sonra geldiğiniz noktada demokrasi adına bu olur. Ha bir şeye de dua etsinler. Bir kısım başkanlar seçimle giriyor, geliyor kelepçeyle cezaevine gidiyor. Onları kimse konuşmuyor. Hani bunlar en fazla tehdit de olabilir. Mesela şu denmedi mi? Bak istifa etsinler, kafamızı kızdırmasınlar sonra işte filan. Ne demek? Dosya mı çıkacak? Müfettiş mi gidecek? Başına ne gelecek? Yani şimdi değil mi? Ben desem ki bak sonrasını siz kendiniz düşünün diye, bunu da ben demedim. AK Parti'nin önde gelen siyasetçileri söyledi. Yani bir şeyler dönüyor Ahmet Bey. Bizim anlamadığımız, belki arkadaşlar daha iyi bilirler. Yani mesela daha ilginci, bir sabah başbakandı Sare Hanım, hadi Allah kolaylık versin <laughs> arabaya bindirdi, yolladı. Öğlen dediler ki sen artık başbakan değilsin, sadece milletvekilisin. Bu ülkede garip şeyler oluyor.
Ahmet Davutoğlu.
Davutoğlu kimse de ya niye, neden oldu filan. Şimdi ben Gökçek'inkini dinledim, Edip Uğur'unkini dinlemiştim, burada gördüm. Öyle bir anlattı ki dersin ki ya bu adamı ben de oy veresim geldi. O kadar büyük başarılar var ama ben Ankara'da değilim. Burada olsa bu başarıya oy verirdim. İyi o zaman da niye aldınız bu adamı? Anlatın bir halka. Bir sürü. Bak şimdi Menderes Türel için söyleniyor. Ordu Belediye Başkanı bilmem ne. Barış arkadaş bugün saymış. 7 tane daha belediye başkanı alınacak deniyor.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Türkiye hem diyoruz hukuk devleti anayasaya göre. Gerçi hukuk devleti mi onu da tartışırız.
Görevden alınmıyor, istifa ediliyor.
Ya Ahmet Bey istifa ediyor. Bu kadar başarılısın. Mesela siz harika götürüyorsunuz Allah'a şükür. Ben sabah kalkıyorum diyorsunuz ki ben vazgeçtim, istifa ediyorum. Yani buna kendiniz bile inanmıyorsunuz. İnsanlar da inanmıyor. Neyin nasıl olduğunu, kimlerin baskı altında bu işlerin olduğunu cümle alem AK Partililer dahil görüyor. Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız?
Mustafa Şen.